Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde,
Kurusu evimde, altın cebimde. Çakal yaptı memur gibi.
Yine kafam düşüşü zorlar.
Yap bir cigara bizi gör lan. Yapıştır inceden düşüşe geçmeden bizi bir zirveye çek. Diyarbakır misali mermere yapma kardeş. Biz biliriz kim doğru kim yanlış kimse kardeş.
Burada bir abla var. Ya karı. Ya sürekli aynı şey ve ses atıp çıkıyor. Konuşamıyorum bak. <laughs> Ben izledim, kendimi izledim, çok komik olmuş. Dayak yemek isteyen maaşı var meydan. Telefona kafa atıyor bu.
Ya. Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Yalnız adamın teki sanki köşeye sıkışmış kedi. Çöplüğün içi bağırış çağırış çığlık, dışı da çizik. Çoğuna dedik vakit olacağım mevsim değil. Çocuğunuza deyin.
Şey şarkısı var ya. Sinirim saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım. Neden bu şarkıyı sürekli böyle alternatif, dramatik böyle klipler çekiyorsunuz? Komik çünkü.
Nasıl dans edebiliyorsunuz lan? Hiç yeteneğim yok. <laughs> Aynanın karşısına geçiyor bu. Telefonun değil aynanın. <laughs> Bekliyorsanız beklemeyin. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Ben bu medyayı bıraktım. Bakın ben bu mecrayı terk ettim. Sırf biriyle mahkemelik olmamak. <laughs> Bak sırf mahkemelik olmamak için bu mecrayı bıraktım. Ya o kadar Allah'ım. O kadar saçma şeyler görüyorum ki. Yani gözüm çıkaydı görmeyeydim ya. Batak, yemin ediyorum batak, bir batak, adeta batak. Giriyorsun çıkamıyorsun. Ama görmek istiyorsun. <laughs> Ya siz adi misiniz? Anlamıyorum. Adi misiniz abi?